Merhaba pratik dikiş dikmeyi öğrenmek isteyenler. Bugün sizlere bedeninize göre kemerli, gizli fermuarlı balık etek dikmeyi anlatacağım. Tek en kumaşımızı önce ikiye katlıyoruz. Daha sonra gramofon kağıdı katlar gibi üçe katlıyoruz. Kumaşımızın düz boy ipliğini ayarlamak için her tarafı eşit mi diye ölçüyoruz. Katladığımız kumaşın ortasını buluyoruz ve aşağı kadar işaretliyoruz. Bir cetvel yardımıyla düz bir çizgi halinde çiziyoruz. Aldığımız ölçüleri 6'ya bölüyoruz. Yukarıdan orta kısımdan 3 santim bel boşluğu vererek 6'ya böldüğümüz ölçüleri 2'ye bölüp yarısını çizginin bir tarafına, yarısını bir tarafına olacak şekilde bel ve basende çiziyoruz. Bel ve basen yüksekliklerini kendinize göre ayarlıyorsunuz. Eteğimize balık görüntüsü verebilmek için bel ölçüsünü diz kapağı ölçüsünde de aynı şekilde kullanıyoruz. Daha sonra boy ölçüsünü alıyoruz. Boyuna da 2 santim pay veriyoruz ya da o size kalmış 4 de olabilir. Etek kavisini çizdikten sonra yanlardaki balık açısını ayarlıyoruz. Artık balık eteğimizi kesebiliriz. Ben etek uçları çok geniş olsun diye yanlarına hiç pay bile vermedim. Sıfırdan hemen kestim. Daha sonra diğer taraflarını kesiyoruz. Bel, basen ve diz kapağı kısımlarındaki çizgi hizalarına çıt atıyoruz. İsterseniz bel ortasındaki çizgiyi de çıt atabilirsiniz. Eteğinden çıkan parçasını da kemer olarak kullanacağız. Onu da en uygun ölçülerde işaretleyerek kesiyoruz. Dikime geçebiliriz. Eteğimizin altı parçasını üst üste tersli yüzlü bir şekilde koyuyoruz. İlk olarak dikişimizde sıkıntı olmasın diye çizimini yaptığımız kumaşın yüzü size bakar şekilde getiriyorsunuz. Altına da parçalardan herhangi birini koyuyorsunuz. Ve sabun hizasında aşağı kadar dikiyoruz. Dikerken çıtlarına dikkat ediyoruz. Üst üste gelmesini sağlıyoruz. Ve sırayla bütün parçaları yan yana dikiyoruz. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videolarımı öğrenmek isteyenlerle paylaşmayı unutmayın.
Sormak istediklerinizi de yorumlar kısmında sorarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Evet, bütün parçalarını birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi fermuar dikmek için yerini ayarlayacağız. Baştaki ve sondaki iki parçayı üst üste getiriyoruz. Bir fermuar dikebileceğimiz kadar boşluk bıraktıktan sonra zikzağımızı atacağız ve aşağı kadar eteğimizi dikip bitireceğiz. Gizli fermuar dikiyoruz. Balık etekte daha güzel durur. O yüzden bunu üstün körü size anlatacağım ama daha sonra tekrar gizli fermuar nasıl dikiliyor diye özel bir video yapacağım. Kumaşın yüzü size bakarken fermuarın ters tarafını kumaşa yerleştirip fermuar ayağının sol tarafına dişlerini yerleştiriyoruz ve fermuarın başlangıç yerine kadar dikiyoruz. Karşı tarafını da dikebilmek için fermuarımızı kapatıyoruz. Kumaşımızı yine ucucuna denk getiriyoruz ve fermuarımızı tekrar açıyoruz. Tam hiza getirelim ki aşağıda potluk yapmasın. Yine kumaşın düz yüzü size bakacak, fermuarın ters yüzü size bakacak şekilde makineye yerleştiriyoruz. Ve fermuar dikme ayağının sağ tarafına yine fermuarın dişlerini takıyoruz. Aşağı kadar dikiyoruz. Ve fermuarımızı bitiriyoruz. Şimdi kemerimizi takacağız. Fermuarımızı açıyoruz. Fermuarımızı yana yatırıyoruz. Dişlerinin bitimindeki tutma yerinin hemen üzerinden yana yatık bir vaziyette eteğin ters yüzü size, kemerin de ters yüzü size bakacak şekilde yatırıp dikiş payından dikiyoruz.
Bu telasız bir kemer olacak. İsterseniz telada yapıştırabilirsiniz. Fermuarın olduğu kısmı iç kısma doğru yatıracağız. Yine fermuarın bitim yerinin üst kısmına denk gelecek şekilde dikiş payından dikerek kemerimizin dikişini bitiriyoruz. Diktiğimiz kemer parçasını tam ortadan ikiye katlıyoruz. Karşı taraftaki dikiş payı kadar kısmını da iç kısmına kıvırıyoruz. Katladığımız kemer parçasını fermuar hizasında yukarıdan aşağıya doğru dikiyoruz. Aynı şekilde karşı tarafını da katlıyoruz fakat 2 santim civarı pay verip dikiyoruz. Çünkü oraya düğme veya çıt çıt dikeceğiz. Diktiğimiz parçanın fazlasını kesip tersini yüzüne çeviriyoruz. En pratik şekilde kemer görüntüsünü verdik. Karşılıklı parçalarını uc ucuna getiriyoruz ve tam dibinden çıma dikişi dediğimiz dikişle dikiyoruz. Bunu kemerin sonuna kadar devam ettiriyoruz. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, dikiş dikmeyi öğrenmek isteyenlerle paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sormak istediklerinizi yorumlarda sorarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Kemerimizi tamamladık. İsterseniz ilik açıp düğme dikebilirsiniz ya da bu kısma çıt çıt takabilirsiniz. Ve son olarak eteğimizin etek kısmını katlıyoruz. Kaç santimden istiyorsanız katlıyorsunuz ve ister düz makinede ister el baskısıyla dikebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah ufacık da olsa katkıda bulunmuşumdur. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.